Arkadaşlar bu ne? Şu an etraftaki her şey silindi. Sanki bulutların üzerindeyim. Aşağıda bir şeyler var arkadaşlar. Baksanıza karakterler hiçbiri yok. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kuromi paketi alacağız ve 24 saat boyunca Kuromi gibi dolaşacağız. Arkadaşlar paket almadan önce sizlere göstermek istediğim çok önemli bir şey var. Master Builder olma yolunda hızla ilerliyorum. Ve bir tane oyun alanı hazırladım arkadaşlar. Oyun alanı daha bitmedi. Çünkü gerçekten çok maliyetli. Bütün altınlarımı buraya harcadım ve hala bitmedi. Size ufak bir göstermek istiyorum. Bittikten sonra onunla alakalı ayrı bir video çekip paylaşacağım. Buraya devasa bir kule diktim. Ve bu kulede tırmanma oyunu oynayacağız. En tepede gizemli bir kutu olacak. Bu oyun alanıma bir isim arıyorum arkadaşlar. Benim kafamda kuleye tırmanma var. Eğer sizin farklı bir öneriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Hadi şimdi kurum paketi almakla başlayalım ve 24 saat boyunca Kuromi gibi dolaşalım. Arkadaşlar bu ne? Şu an etraftaki her şey silindi. Bu ne böyle? Sanki bulutların üzerindeyim. Aşağıda bir şeyler var arkadaşlar. Bu kimsenin başına geldi mi daha önce? Oyun hata verdi sanırım. İnanılmaz. Hemen şu admin yanına gideyim. Baksanıza karakterler hiçbiri yok. Hey admin, ne oldu burada? Lütfen oyundan atıldığımı söyleme. Aman Allah'ım, oyunu kapatmam mı gerekiyor acaba? Etrafta hiçbir şey yok. Allah'ım Sky'a bakın. Sky da burada hala Karlanda oynuyor. İnanılmaz. İlk defa böyle bir şey başıma denk geliyor. Allah'ım gerçekten şu anda neredeyim bilmiyorum. Hiç kimse yok arkadaşlar. Sizin de başınıza böyle bir şey geldi mi? Derin galiba oyunu kapatıp tekrar açmam gerekiyor. Hemen kapatıyorum oyunu. Evet, düzeldi arkadaşlar. Şu an oyun kendine geldi. Demek ki oyunda bir hata vardı ve o da bana denk geldi. Ama inanılmaz bir hata. Hayatımda ilk defa karşılaştım bu hatayla. Evet, şimdi hemen Kuromi paketini alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kuromi'nin evleri, kahkahaları, scooter'ı, mobilyaları ve sadık dostları var. Biz kıyafetlerini alacağız arkadaşlar. Kıyafetlerimizi aldık. Hazırsanız şimdi hızlıca kıyafetleri giydirelim. Evet, Kuromi'de iki tane göz giriyor arkadaşlar. Bu gözlerin biri erkek, biri kız sanırım. Tabii ki biz kız olanı alacağız. Burada herhangi bir şey yok. Ve burada Kuromi'nin bir erkek versiyonu bir de kız versiyonu var. Kız versiyonu mükemmel değil mi? Özellikle ayakkabılarına bakar mısınız arkadaşlar? Bir ayakkabısı siyah, bir ayakkabısı beyaz. Çantası da çok güzel olmuş. Burada Uğur Böceği Kuromi'nin de var. Saçlarıma geldim. Saçlarında sanırım Kuromi ile alakalı sadece bu var. Neden Kuromi'nin burada logosu yok arkadaşlar?
Uğur böceği gibi neden Kuromi'nin de böyle bir logosu yok? Şu an seçmek gerçekten çok zor oluyor. Ama zaten bu saçı kullanmak istiyorum. Saç renginde herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Kıyafetlerine geliyorum. Sanırım burada erkek versiyonu bu. Bu da tabii ki kız versiyonu. Biz kız versiyonuyla devam edelim. Pantolonlarına bakalım. Etek zaten şu an üzerimizde olan etek. Erkek pantolonu da beraber de fena olmadı aslında ama biz etekle devam edelim. Şapkası var mıydı Kuromi'nin? Şapkası, evet, şapkası da var tabii ki. Mükemmel oldu arkadaşlar. Bence şapkayla devam edelim. Ayakkabıları var mı acaba? Bu ayakkabıları değiştirmek zaten istemiyorum ama sadece bakmak istiyorum. Gözlükleri sanırım Kuromi'nin yok ama bu gözlük bayağı iyi oldu gerçekten. Ama gözlüksüz devam edelim. Burada bu çantası zaten bence çok güzel. Aa, Uğur Böceği çantası nasıl oldu acaba? Çok komik oldu arkadaşlar. Bence Kuromi çantasıyla devam edelim. Evet, bunu kaydedelim hemen bu şekilde. Burada nereye kaydedebiliriz? Şimdi yerine kaydetmek istiyorum. Çok güzel oldu. Çok beğendim kıyafetini. Ama neyimiz eksik? Tabii ki de sadık dostumuz eksik. Hemen tek boynuzlu sadık dostumuzu alalım. Göremiyorum, gördün. O evet. Geliştirmesini yapıp ama hangisini yapsam acaba? Mor olanı yapsam, siyah olanı mı yapsam? Bence mor olan daha uygun olacaktır kıyafetlerime. Hemen buraları geçiyorum. Tekrar geçiyorum. Bunu da geçiyorum. Geliştir diyelim. Ve geliştirmemiz hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sadık dostumuz da hazır. Mükemmel bir ikili olmadık mı? Şöyle bir fotoğrafımızı da çekelim. Hemen kamera, drone bölümünü alalım ama bence isimleri de gizleyelim. Şöyle biraz yaklaşalım. Bence çok iyi oldu arkadaşlar. Akışta umarım hata vermez. Verdi. Bunu akışta paylaşacağım ama tekrardan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir gün boyunca Kuromi gibi olduk. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra hangi karakteri isterseniz yorumlara lütfen yazın. Hoşçakalın.